Merhaba arkadaşlar, bugün yaptığım evi göstereceğim. Nursima'yla beraber yaptım. Sınıftan en sevdiğim arkadaşım. Bu şekilde bir kapak yaptık. Çok tatlı oldu. Ondan sonrasında ilk önce bir karakterlerimizi bulayım. Bekleyin, bakmayın. Arkadaşlar ilk önce de karakterlerimi falan göstereceğim. Ondan sonracıma şeyi göstereceğim. Ama Allah bilir şimdi Nursima'yı nereye koydu. Bir de tek yani bu da yok. Bir sürü şey yaptık. Yoklar karakterler. <laughs> Bir dakika. Dın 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 falan. Buradalar. Evet. Arkadaşlar görmeniz lazım. Karakterler efsaneler. Tabii ben çizdim yani. O kadar tatlılar ki hemen her şeyi göstereceğim. Bakın şimdi. Bekleyin siz çevirin. Arkadaşlar bu bizim evimiz. Bu Nursima. Bakın şöyle göstereyim. Bu Nursima. Bu da benim. Arkadaşlar bana bakın, ben çok tatlıyım. Bence ben Nursima'dan daha tatlıyım ama olsun. Bakın şimdi şöyle koyuyorum. İkimizi de. Bakın arkadaşlık tokamız. Şimdi size Nursima'yı Bade şuraya koyalım. Şimdi açıyoruz. İlk sayfa bizim mutfağımız. Şimdi bu şekilde bunlar buraya geliyorlar. Pıçık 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 duruyorlar. Duruyorlar. Arkadaşlar o kadar ayrıntılı ki. Bakar bak şuna bakın. Buraya bakın. Bunu yaptık. Sonra bunların hepsi çıkıyor, takılıyor. Bu da çıkıyor, takılıyor bu arada şu mutfak. Sonrasında burada çaydanlık. Sonra bakın dolapların içini hemen göstereyim. Çok tatlı Pringles'lar. En sevdiğim cipslerden biri. Bu dolabımız boş. Sonra şöyle bir tane fındık ezmemiz. Bu ne? Püre. Sonra arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bunları Nursima yaptı. Hiç üşenmeden teker teker. Şunları ben asla yapamam. Dolabımızın içi biber. Biber. Hemen mesela çıkaralım. Neyse ben sen otur, ben sana yemek yapıyorum. Tamam Bade. Yemekte vişne suyu olsun. Ve biber kızartalım. Hemen açıyorum. Biberimizi koyuyorum. Kapatıyorum. Kızartıyorum. Biber çıkıyor. Nursima biberi yiyor. Nursima ye biberi. Bir Nursima ye. Nursima yedi. Ben de yiyeceğim. Ben de yedim. Kapatıyorum. Arkadaşlar burada o kadar güzel ki yani. Anlatamam. Ben de içiyorum. Ay bu ne? Böcek var. Neyse yokmuş, böcek değilmiş. Sinekmiş ya. Sıradaki sayfaya geçiyoruz. Bizim daha kıyafetlerimiz. Bu arada bu halı bile çıkıyor yani, o kadar diyeyim. Ama şu an bunu çıkaramayacağım. Bakın şöyle çıkıyor, takılıyor. Sonra çeviriyoruz. Sıradaki sayfamız banyo.
Şimdi buraya kıyafetlerimizi asıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bir dakika.
Bade, şunu giy sen de.
Tamam. Arkadaşlar, burası banyo. Buraya kıyafetleri asıyoruz. Sonra ama şu an kıyafetlerimiz daha da iyi değil. Birazdan göstereyim. Burada ben mesela banyo yapabiliyorum. Ben mesela. Şöyle açıyoruz. Bunu da Nursima yaptı. Böyle banyo. Sonra tuvalet yapma yeri yok ama. Bunu sordum ona da. Çok zeki çünkü arkadaşım. Sonra böyle çeviriyoruz. Burada böyle bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Döküyorsun ve bakın şimdi. Açılıyor. Yani içine hemen kendimi koyuyorum. Ve dönüyor. Yıkandı. Nursima oyun oynuyoruz böyle. Hadi ben saklanayım, beni bul. Acaba o nerede falan yapıyor. Çok eğleniyoruz böyle okulda. Sonra bakın buraları da göstereyim, merak etmeyin. Bakın şimdi. Omo Ariel. Yani mükemmel. Buraya kıyafet asıyoruz. İnşallah anlamışsınızdır. Birazdan göstereceğiz. Burayı beraber yaptık. Şimdi size düşmanlarımızı göstereceğiz. Bu bizim düşmanımız. Bu da bizim düşmanımız. Bu bizim iyilik perimiz. Bu bizi sürekli kaçır. Bu Nursima'yı sürekli kaçırıyor. Bu da Nursima'yı kaçırıyor. Ben de bunları vuruyorum. Ondan sonra Nursima'yı kurtarıyorum. Arkadaşlar, burası bizim oturma odamız. Bakın bunları ben yaptım. Bunlar çok güzeller. Böyle çıkıp takılıyor. Sonra şunu Nursima yaptı. Bu çok güzel oldu. Sonra şöyle bunlardan olan bir tane televizyonumuz. Burada kitaplığımız var. Bu 3D oldu. Çok güzel oldu. Böyle oturuyorsun. Burada da oturuyorsun. Bu da halımız. Böyle basabiliyoruz. Sonraki sayfamıza geçelim. Hah, kıyafetlerimiz buradaymış. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben aslında şu kıyafeti kendim yapmış. Bakın. Bir şu kıyafetin güzelliğine bakın. Sonra Nursima'daki ters renklerimiz giyinelim dedi. Sonra bu güzel kıyafet onun oldu. Bakın şimdi. Mükemmelliğe bakın. Bunu da ben yaptım ama bu biraz kaseye benziyor ya. Neyse. Bu kıyafetler normalde dolapta oluyor. Burası bizim dolabımız. Bura benim alanım. Bura Nursima'nın alanı. Bu şekilde açıyoruz. Ay bir dakika, açamadım. Burası bu şekilde alanımız işte. Sonra bura makyaj malzeme yerimiz. Burada makyaj falan yapıyoruz. Bura Nursima'nın yatağı. Bura benim yatağım. Bu arada yatak çok güzel oldu. Bakın. Sonra hemen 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 hızlı bir şekilde göstermeye devam ediyorum. Bundan sonraki sayfalar boş. Son bir sayfa daha yaptık, o kadar. Yani son bir sayfa. Sonra bunları daha yapıyoruz. Migros yapılıyor, sinema açılıyor, düz 102, düz 103. Ondan sonra bir de gratis. Bu şekilde. Eğer sizce devam ettirelim mi? Eğer beğenirseniz devam ettireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel olacak. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.